Bimi Boo. Haydi eğlenerek öğrenelim. Şeker dünyasında oynayalım. İlk dört bölümü oynamıştık. Kalan dört bölümü de bitirelim. İşte şimdi önce pasta bölümü. Hmm, arabamızı, uçağımızı seçelim. Uçak olarak bence bu balıklı çok güzel ama rengini değiştirsek mi? Ya pembe daha güzeldi sanki. Evet, uçağımız bu olsun. Arabamız hangisi olsun? Hmm. Vay canına, karpuzlu. Bence bu çok şeker. İşte arabamız da bu olsun. Hadi o zaman görev başlasın. Bütün kurabiyeleri toplayarak aşağıda sol alttaki üç tane şekli toplamaya çalışacağız. Ama şu an bataklığa girdik, olamaz. Oo, hadi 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 hadi. Oh, karpuzlu arabam işte çıktı. Woo, hu, hu. Aa, benzin almalıyım. Evet, yakaladım. Bakın, nalı aldığım için şu an mıknatısı almış oldum. O mıknatıs bütün kurabiyeleri bana çekiyor ama maalesef süresi bitti ve ben yine bataklığa girdim. Of. Hadi karpuzlu arabam, benzin bitecek hadi. Ah işte reçel kavanozu. Onu almalıyım. Daha doğrusu frambuaz kavanozu galiba o. İşte bir mıknatıs daha. Bütün kurabiyeleri çekiyorum. Yuhu, benzini aldım ama maalesef arabam yok. <laughs> Hmm. İşte topluyorum kurabiyeleri. Çok lezzetliler, harikalar. Uhu. Hadi bakalım sırada ne var? Haritamda görünüyor. Bakın şimdi krema. İşte uuu, büyüme iksirini de aldım. Ha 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 ha. Bakın yerleri titrete titrete koşuyorum. Kurabiye canavarı gibi koşuyorum ama oo, iksirimin süresi bitti. O yüzden yine küçüldüm. Arabam nerede? Uçağım nerede benim? Çok yoruldum. Karpuzlu arabam işte burada. Oh, benzinim de full. İşte arabamla gidiyorum. Kurabiyeler. Uhu. Au, ah, onu almalıyım. İşte mumu da aldım ve görevi tamamladım. Şimdi topladığım şeylerle pasta yapacağım. Önce krema dökmem gerekiyormuş kekin üstüne. Şimdi de frambuazlı sosu dökmem gerekiyor. O doğum günü için yaş pasta hazırlıyorum. En üstüne de mumu koyuyorum. Mutlu yıllar herkese. Uuu, görev tamamlandı. Sürpriz hediye kutumdan da sürpriz kartlar çıkıyor. Ve bunlar da ne böyle? Hemen yerleştirelim. Hayır, bu yapılmıştı. Ha evet, bu. Bakın denizaltı inşa ediyoruz. İşte iki parçasını yerleştirdik. Kalan parçaları da bulmalıyız. Şimdi Ee, hemen şekerli bölüm için yine aynı uçağı seçelim. Çünkü uçağı hiç kullanamadık. Kırmızı arabada dikenli araba. Ay, yine arabayla başladık. Gidiyoruz. Bu sefer kırmızı, bu ne canavar araba gibi bir şey. O şu kurabiyeli yollara bakın. Benzini almalıyız. Oh, yakaladık benzini. Bakın aşağıda renkli renkli şekerleri toplamamız gerekecek ama of, yine bataklık, yine bataklık. Benzinimi bitirecek bu. Zıplayamıyor muyum ben burada? Of. Hadi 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 arabam. Of, yine bataklık. Bu sefer gerçekten benzinim bitecek ve yürümek zorunda kalacağım ama yapacak bir şey yok. Maalesef benzinim bitti. Sağda gördüğünüz gibi. İşte bakın yeşil şeker kutusu, onu almalıyım. Birinciyi topladım. Şimdi iki şeker daha toplamalıyım. Uçağım, arabam nerelerdesiniz hiç bilmiyorum. Hep yürümek zorunda kalacağım şimdi. Uhu, koşuyorum, kurabiyeleri yiyorum, şekerleri yiyorum. Cupcake'leri de yiyorum. Ah, kırmızı arabam. İşte bu. Huhu. Hadi bataklık gelmesin lütfen. Hıp hızlı gidelim. Wow. Nasıl uçtum gördünüz mü? Bakın turuncu şeker. Olamaz. Çok hızlı gittiğim için turuncu şekeri alamadım. Görevi yapamadım. Acaba tekrar gelecek mi o? Hiç bilmiyorum. Benzinim de bitiyor. Aa, benzin geldi. İşte benzinimi fullledim. Uhu, şimdi uçuyorum. Uhu, aa, mor şeker, bunu almalıyım. Oh, mor şekeri yakaladım. Evet, haritada turuncu şeker yine çıktı. Demek ki en son yine o çıkıyormuş. Bataklıkta da zıplayabiliyorum. Oley. Ama benzinim bitecek. Diğer benzin gelene kadar maalesef yine yürüyeceğiz. Olsun, biraz koşalım. Hadi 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 koşuyorum. Benzin geldi ama benzini almak hiçbir işimize yaramayacak. Çünkü arabamız yok şu anda. Koşuyoruz. Büyüme iksiri de yok. Hiçbir şey yok. Turuncu şekeri bulmam gerekiyor. Biraz oyunu uzatmak zorunda kaldık. Çünkü ilk önce turuncu şekeri yakalayamadım. Çünkü arabam çok hızlı gidiyordu. İşte turuncu şeker, bu sefer yakalamalıyım. Hadi. İşte bu. Görev tamamlandı. Bakın kavanozların içinde bir turuncu, iki mor ve üç yeşil nokta var. Şimdi yerleştireceğiz. Bir turuncu şeker bu kavanoza. İki tane mor şeker de bu kavanoza. Ve üç yeşil şeker de bu kavanoza. Renkleri ve sayılarına göre yerleştirdik. Görev tamamlandı. Ve yine sürpriz paket. Bakalım ne çıkacak? Uuu, bir ahtapot mu? Mürekkep balığı mı? Ne o? Bir balıkla bir de ahtapot galiba. Evet, sevimli küçük bir ahtapot. Burada bakın diğer iki kartı biz e, yapmıştık.
Bütün bölümleri tamamlayıp kartları da tamamlayacağız. İki bölüm kaldı. Şimdi şu kilit olan bölümü oynayalım. Yine araba ve uçak seçelim ama uçak hiç oynayamadık ki. Araba hangisi olsun? Bence değiştirelim arabayı. Hmm. Aa, balonlu araba çok güzel. Bence bu olsun. Aa, uçağı seçemedik. Aynı uçak kaldı ama neyse, zaten uçakla hiç oynayamadık. Yine arabayla başladık. Hem de balonlu arabayla başladık. Bataklıkta zıplayabiliyordum. Lütfen, lütfen. Evet, zıplıyorum, zıplıyorum, zıplıyorum. Benzinim bitme, benzinim bitme. Lütfen benzinim bitme. Of, ama yine bitecek çünkü benzin yok buralarda. Aa, yetiş, yetiştim. <laughs> Fullledim, fullledim benzinimi. Of, yine bataklık ya. Bıktım artık bu bataklıklardan ya. Oo, bu sefer çok çabuk çıktım. Şu kulübeye bakın. Uhuhu, bir sürü topladım. Aa, anahtar. Olamaz, yine anahtarı alamadık. Of, inanmıyorum. Çok hızlı gittiğimiz için anahtarı alamadık arkadaşlar. Of, sırada başka anahtar var ama şu anda tabii mecburen benzin de bitti. Yürüyoruz, koşuyoruz. Gördünüz mü? Orada uçağım var. Vay canına, sonunda uçabildim. Hu hu hu. Yaşasın. Halkalardan geçiyorum. Hu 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 hu. Ah, kilit kilit kilit. Oh, bu sefer kare çikolatalı kilidi alabildim. Şu tünellere bakın. Tünellerin içinde kurabiyeler, halkaların içinde kurabiyeler. Her yerde şeker, her yerde pasta. Benzini de aldım. Uçağımla full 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 gidiyorum. Uçuyorum. Buradan da geçeyim. Yuhuhu. Vay canına, nasıl döndüm gördünüz mü? İkinci kilidi de aldım. O da yıldız şeklinde. Yaşasın, harikayım. Dönüyorum. Mıknatısı da aldım. Bütün hepsini aldım. Ben bir harikayım. Tünelden de geçiyorum. Benzini de alıyorum. Uçağımdan inmiyorum. Bugün uçaklayım. İki halkamı da yapıyorum. Yaşasın. Şimdi son kilidi de alıyorum. O da kalp şeklinde. Bakalım bakalım bunlar ne işe yarayacaklar. Aa, kilitli kilitler bakın. Şimdi yerleştireceğiz. Kare, kare kilit, yıldız, yıldız kilit ve son olarak da kalp şeklinde kalp kilit. Kilitler açıldı. O zaman sürprizler gelsin, sürpriz kutular gelsin, kartlar gelsin. Uhuhu. İşte yeşil sürpriz kutumuz geldi. Bakalım içinden hangi kartlar çıkacak. Uuu, iki tane değişik balık. Biri vatoz galiba, biri de mavi bir balık. Çok sevimliler. Tamamlıyoruz denizaltı resmimizi. Son bir oyunumuz kaldı. Son bir bölümümüz kaldı. Onu da yapınca muhtemelen tamamlanmış olacak.
Şimdi ayıcıklı ve kurabiyeli bölüme geçtik. Arabayı değiştirebiliriz bence. Bunu yapalım. Uçağı da değiştirelim. Çünkü uçakla uçtuk bir kere. Hangi uçağı yapsak bilmiyorum. Bakalım. Aa, şu pembeyi. Hayır hayır. Diğeri diğeri. Evet, evet bu bu bu. Bence bu olmalı. Hadi o zaman. Hem de uçarak başlıyoruz. Uçuyoruz. Uhuhu. Yukarıdakine girebilecek miyim? Girdim. İşte harikayım. İşte benzinim orada. Uçuyorum. Benzin de aldım. Benzinimi fullledim. Uhuhu. Şimdi ah, halkaya giremedim arkadaşlar. Yeşil ayıcık, yeşil ayıcık, onu almam gerekiyor. Ayıcık şeklinde bir kurabiye. Halkalar. Huhuhu. Bakalım bakalım ne geliyor. Benzinim bitiyor arkadaşlar. Benzin almalıyım. Oh, aldım ve uçağımdan düşmedim. İşte halkalardan yine geçiyorum. Mıknatısı da aldım. Bütün kurabiyeler, kekler, şekerler, cupcake'ler hepsi benim. Tavşan şeklinde kurabiyemi de topladım. Görevimin ikincisini de aldım. Şimdi son kurabiyeyi de alacağım ve bütün görevleri tamamlamış olacağım. Yaşasın! Benzini alamadım. Benzin kaçtı. Aa, <laughs> nereden düştüm gördünüz mü? Çok yüksekten düştüm arkadaşlar. Of ya, uçakla gitmeye çok alışmıştım. Yürümek, koşmak çok zor. İşte kuşlu kurabiye, onu almalıyım. İşte bu kuşlu kurabiyeyi de aldım. Son görevi de tamamladım. Aa, bu ne? Kurabiye standı. Aa, eşleştireceğim. Yeşil ayıcık, yeşil ayının yanına. Tavşan buraya, kuş da kuşun yanına. Ah, birer tane daha kurabiye geldi. İşte yeşil kurabiye. Tavşan şeklinde kurabiyeyi de kahverengi buraya koyalım. Ay, koyamadım. Ve kuş şeklinde kurabiye. Renk, şekil, eşleştirme, bütün görevler tamamlandı. İşte yeşil kutumuz geldi. Son kutumuz. Bakalım ne çıkacak ondan da. Bimi Boo ayısı. Selam. İşte onu da denizaltının camına yerleştiriyoruz. Ay ne oldu? Ya yenisine geçti. Dur önce eskisini bir göster bize. İşte bakın, denizaltı resmimizi tamamladık. Hoşçakalın arkadaşlar.